Herkese selam, ben Duman. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere hayatımda hep yapmak istedim fakat yapamadığım bir şey yapacağız ve hile açacağız. <laughs> Şuradan fark ettiğiniz gibi abi oyundaki herkesi aslında görebiliyoruz. Herkes abi kırmızı bir şekilde işaretlenmiş ve bu aslında bir silahlı oyun. Yani birbirimize kapıştığımız bir oyun ve herkes abi içinden geçeceğiz bu hileyle birlikte dermişim. Şimdi şaka bir yana abi bu oyunun amacını anlatmak gerekirse oyunun ismi göre bir Aimbot Arena, yani abi bir hile oyunu aslında bu zaten. Bu oyunun kendisinde bir hile var ve herkes bu hileyi kullanarak kapışıyor diyebiliriz. Yani de bu oyunda hileci olmanıza gerek yok abi. Zaten herkes hile. İlk başta böyle ufak bir şey yapmak istedim fakat şimdi riske de girmeyelim abi. Roblox hileyiz diye bizi banlamasın. Ne olur ne olmaz. Gör abi herkes aslında böyle görevi sıkmaya başladığı zaman aynı bir hile gibi herkese kitlenebiliyorsunuz. Ve bu şekilde abi bugün burada kapışmaya çalışacağız. Gerçekten bayağı eğlenceli duruyor. Baksana bak. Nereye sıkarsam kitleniyorum abi. Gördünüz mü? Bak onlar da bana kitleniyor. Çünkü herkes hile dediğim gibi. O yüzden burada hayatta kalmak birazcık zor ama bak şurada adam var abi. Şunu öldürebilir miyim? Gel abi hadi. Bak kafasına vuruyorum ama kafası... Dur abi. Hop. Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Dur dur dur. Şu an çok çok kalabalık bir yerdeyiz abi dur. Şimdi sakin abi. Hileyi kullanma. Hayatımda ilk kez hile kullanıyorum bu arada. Siz hayatınızda hiç hile kullandınız mı? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi abi bak şurada birisi bana sıkıyor. Hop dikkat edelim abi ona. Bekle. Hilemiz kilitlenecek bak abi. Duvar arkasından görüyorsun ama bak kesin hile abi bu. <laughs> Bu arada en başta söylemişim. Eğer daha fazla bu tarz üründen istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle devamı teşekkür ederim. Bak görüyor musun abi duvar arkasından herkesi görüyor. Abi çok iyi bir şeymiş bu arada. Ya gerçek hayatta yapmam yalan yok ama. Yani böyle bu tarz bir oyunda bence harbiden eğlenceli duruyor abi, yalan yok. Hop şu 2 kill aldık bile abi. Şurada birisi var abi, onu da aldık, çok güzel. Sonra başka bir yerde var. Bak şurada birisi var abi, geliyor. Hop gelmeden vurduk, güzel. Şurada biri doğmuş. Hop bunu da aldık abi. Ah be vurdu. Pompalısı mı var be bunun? Aynen. Arkadaş çok iyi, dur dur dur. Rahatta kalın abi. Hop bak orada hile var. Hile demişim, adam var işte ya. Allah bak bir anda arkama döndü, fark ettiniz mi abi? Ben bir şey yapmadım bu arada. Çok fazla bu videoyu böyle keserek yapmayacağım çünkü bir anda abi hile arkayı dönebiliyor komple bir şekilde. Ve arkamızdakileri sıkabiliyor. Bak gördün mü abi? Zınk. Bak hop gel bakayım kardeşim. Tamam mis gibi. Arkamızdan yine bak birileri geliyor. Gel bakayım. Allah düştük. Sakin ol abi. Vurduk. Güzel. Tamam burada birileri yok. Orada birisi var. Azıcık vurduk ona da. Hop beni de vurdu. Burada oyunda farklı farklı silahlar var ve birazdan abi takipçilerimi çağırıp onlarla vs atacağız hileyle birlikte. Burada bunlar ne be? Bu ne abi? He bunlarla XP kasabiliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam XP'le de yeni silahlara geçiyorduk abi. İyi önemli bunlar abi o zaman. Bunları da yapalım. Burada tabancamız var mı bizim? Dur Allah yanlış kişiye kilitleniyorsun. Dur ona kilitlenme. Arkadaş ona kilitleniyor. Şu öndekine vuracağım ben. Ya arkadaş gitti adam. Hemen şunları bir vuralım abi. Oh ne oldu be? Bir anda arkama gelmiş adam, haberim yok. <laughs> Zınk diye döndü abi, çok korktum. Dur dur. Biraz XP kasalım ki yeni silahlara geçelim abi. Bak şurada beni öldüren. Aha vurduk onu da, güzel. Hop gel bakayım kardeşim sen de. Üstümüzde biri var. Gel bakayım, hayırdır sen beni görmüyor muyum sanıyorsun ha? Ha? Seni görmüyor muyum sanıyorsun da mermim bitti işte ya. Yeni bir silaha geçmem lazım acilen. Burada double XP varmış. Kaç para bu abi? Tıkladım ama gelmedi niyeyse. Dur bakayım. Hop adam var. O da öldü. Abi ne oluyor? Herkes önümde ölüyor. Bak bak orada orada. Bak ama yanlış kişiye kilitleniyor hile bazen ya. Çok gıcık abi. <laughs> Gerçek hilecilerin de derdi varmış kardeşim. Bu ne? Yanlış kişiye falan kilitleniyor. Bu öyle olmaz ki.
Çok iyi bir mantıkta bu arada oyun ya. Gerçekten aşırı beğendim ben mantığı abi. İlk gördüğümde bayağı bir şaşırmıştım. Böyle açık oynamak ilk başta şey planlıyordum abi. İşte oyunun zaten herkeste hile olduğunu söylemeyip ciddi ciddi sanki hile açtırdığımı size inandırmaya çalışacaktım. Ama böyle bir yalan yapmaya gerek duymadım açıkçası, bilmiyorum. Kandırmak istemedim sizi. Çünkü zaten hiçbir hayatımda hile açmadım korkudan. Hem de bir de yani hile açmak güzel değildi değil mi? Bilmiyorum. <laughs> Hop abi çok eğlenceli be bu arada. Ya, saatlerce oynayabilecekmişim gibi hissediyorum. Bilmiyorum. İlla ki bir yerden sonra bence sıkar tabii ama normal bir VS oyununa göre abi çok çok daha uzun süre oynayabilecekmişim gibi duruyor. Buradaki asıl taktik aslında ne biliyor musunuz abi? Saklanacaksınız. Sadece abi gerekli kadar yeri göreceksiniz. Böylece insanlar sizi görmeyecek. Siz onların hepsini göreceksiniz ve tıkır tıkır indireceksiniz abi. Bak mesela. Hop orada biri var. Hop burada biri var ama canım bitti abi maalesef. Çok fazla kişi bana aynı anda sıktığı için. Double XP kaç paraymış? 99 olmuş. Alalım ya o zaman. Dur dur şimdilik almayalım abi. Duruma göre ne yapılıyormuş ona göre bir bakacağım abi ne alınıyormuş XP'ye göre. Şimdi direkt almayalım. Şimdi bak 3500 XP olmamı istiyor yeni bir silah için sanırsam. Onu bir yapayım, ondan sonra bakacağım abi ne yapacağıma. Aslında XP direkt şu yukarıdakilerden çok rahat kasılıyor. Baksanıza abi şunlar zınk zınk. Bir insan vurmuş gibi oluyorsunuz abi şunlardan bir kişi aldığınız zaman zaten bir tane kutu vurduğunuz zaman. Bu arada üst taraf çok iyiymiş be, herkesi görüyorum ha. Şuna bak abi. Oo ta nereden nereye vuruyorum. Çok iyi ya. Harbiden çok iyi abi ya. Bak bak hop orada da vurduk abi. Çok iyi. Arkanda doğmuş mesela, gel buraya. Ama bak ayıp ya. Neyse dur hemen bir menü dönelim abi. Bakalım menüde neler varmış. Şimdi burada bir ödülümüz var. Bu ne ya? Buradan para alabiliyoruz sanırsam. Okey. Buradan abi şeyler alabiliyoruz. He. Silahlarımız için görünümler alabiliyoruz. Okey güzel. Bak yeni silahımız aha bu galiba değil mi? Aynen abi. Bir sonraki 7500 de geliyormuş mesela. Baya baya garip silahlar da var abi. Robux'lu silahlar da var. Mesela 120 Robux'a baya değerli bir silah var. Neyi be bu böyle? Çok şey gibi bir şey. Dur bakayım yeni silahımızı hemen bir deneyelim abi. Bu arada 200 para kasmışız mesela şu ana kadar anca. Ve şöyle bir deneyelim zaman Allah. Yeni silah şey abi tek tek mi sıkıyor? Dur bakayım. Kötü mü iyi mi anlayamadım bu arada, yalan yok. Hop 35-35 vuruyor. İki kat daha fazla vuruyor ama tek tek sıkıyor abi işte. Kötü tarafı oymuş. Yani. Çok da iyi olduğu söylenemez ama dur bakayım abi belki daha iyi olabilir. Deneyelim bir. Hop 3 vuruyoruz değil mi? Hani 3 mermi tutturursak abi ölüyorlar. Ona göre oynamamız gerekiyor. Bak şurada birisi var ama nerede abi? Hop hop. Vuramıyoruz onu, geç onu. Şuradakine vuralım abi. Ama bak bu mesela daha yavaş vurduğu için abi aimbot çok işe yaramıyor bunda. Evet öyle bir sıkıntımız var abi bunda bak. Aimbot çok fazla kullanamıyoruz bunda. Allah Allah dur bakayım. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi aşırı eğlenceli bilmiyorum ama. Şimdi zaten dediğim gibi birazdan abi boş bir server gidip takipçilerle birlikte oynamaya deneyeceğim. Bakalım abi. Yok abi bu silah daha kötü be. Harbiden bu ne abi? Dur bakayım abi ben 120 Robux'luk bir silah alabiliyor muyum? Param yetiyor mu o kadar? Yetmiyor değil mi ya? <laughs> Tamamdır birazcık Robux aldım abi. Bakın bu 120 Robux'luk silahı bir alalım. Burada bu bayağı değerli galiba diyeceğim. Robux'um gelmemiş. Ne? Nasıl? Dur. Ha şimdi geldi. Korktum. Kaç XP diyor abi buna bu arada? Ne oluyor be bu arada bana? Kendi kendine hareket ediyor lan şu an. Bu galiba virüs girdi bilgisayarıma. <laughs> 13.000 XP mi diğerinde diyordu. Ne diyordu ya? Dur bakayım. 133.000 XP mi? Ne? O nasıl oluyor be? Allah Allah.
Bak aa ben kekoyum bu arada. Neyse ya aldık artık. <laughs> Şimdi ben bunu taktım mı abi? Taktım herhalde. Hadi bakayım bir de bunu deneyelim abi. O kadar para verdik. Oyunun galiba burada en pahalı silahlarından birisini almışız. Çünkü normalde aynı para 3-4 silah falan alınıyormuş ve. Oo dur bakayım. Çok seri sıkıyoruz abi bununla. Gel bakayım in aşağı kardeşim. Hop. Abi bu kötü değil mi sanki bir tık? Ben mi yanlış anladım? Dur bakalım hadi. Hadi oyun hadi lütfen bak sana para verdim. Hop tamam aldık birini. Hızlı reload atıyoruz abi güzel. Ama abi bunlar beni alıyor. Abi ben buna 120 Robux verdim. Ya bir şey de kazıklamıyorum ama yeter artık ya. Hop şunları da vuralım abi. Bunlar bize bayağı XP veriyor. Gel bakayım gel. Hop tamam aldık bunu da. Çok iyi. Bak orada iki kişi var abi. Server biraz daha şu an azaldığı için abi daha rahatı. Sürekli ölüp ölüp durmuyorum en azından. Allah ya mermim bitti yine. <laughs> Çok gıcık mermi bitmesi. Dur abi ben yukarı çıkacağım. Yukarı çıkınca gerçekten çok rahat oluyor çünkü. İzliyor musunuz abi? Bak bak nereden sıkıyor ta görüyor musunuz mu? Bu silah ama kötüymüş gerçekten. 120 Robux hiç hak etmiyor abi. Vallahi üzüldüm şu an. Hayır, <laughs> para harcadığıma gerçekten üzüldüm. <laughs> Hayır 3 tane silah falan 99 Robux falanmış bu arada ya. Ben sonradan gördüm onu. Neyse artık yapacak bir şey yok abi. Buna devam. Hop hemen şunları keselim abi. Bak bir daha geldi. Aa dur. Mermi ya bitti yine. Tamam güzel. Bayağı XP kasıyoruz. Dur Uzi gelecekmiş abi bundan sonra. 15 tane daha XP almam gerekiyor toplamda. <laughs> Bunlar beni daha hızlı öldürüyor şaka gibi. O kadar Robux yatırdık bir de ya. Hop vur abi vur abi vur abi tamam. Zınk şuraya vur şuraya vur şuna vur şuna. Aa bak. Ya kardeşim hilem birazcık hızlı kilitleniyor ya. Ben böyle bir hile görmedim kardeşim. <laughs> Çok iyi bir şey bu arada. Bak ta arkamdan vuruyor. Ama onun şeyi kötü abi. Nerede doğduğun taraf gerçekten çok kötü. Bir anda birinin yanında doğabiliyorsun veya birisi direkt senin yanında doğabiliyor. O birazcık saçma olmuş gerçekten. Bak şu dağdakine vurabilir miyim canım? O kadar çok sekiyor ki silah. Yok abi oraya vuramıyorum, imkanı yok. Dur bakayım burada şey varmış abi, sandık varmış. Alalım, ne verdi? Ne verdi be? Ne verdi? <laughs> Abi ne verdiğini söyleseydim bari. Ama Uzi alabiliyormuşum artık. Aynen. Sırasında birazcık XP vermiş abi. Aynen aynen. Bayağı bir XP vermiş. Güzel. O zaman ne yapıyoruz abi? Boş bir server'a geçiyorum ve join'imi açıyorum. Hadi bakalım. Ve tamamdır. Boş bir server'a girdim olabildiğince. Toplam 4 kişi, bir 8 kişilik daha yer var. Bakalım şimdi zaten takipçiler gelir abi hızlıca. Heh tamam geliyorlar. Hoş geldiniz. <laughs> Tiplere bak. Zaten onda maalesef çok fazla kişilik yer yok abi. Toplam 12 kişi oynayabiliyoruz aynı anda. Ve şu an çoktan doldu. Hadi bakalım abi let's go. Herkes hile nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada ben silahımı değiştirmeyi unutmuşum galiba abi. İlk silahla oynuyorum tekrardan ama sıkıntı yok. Gel bakalım abi. Ben şimdi bak oyunu biliyorum abi. Takipçiler bilmiyor. O yüzden biraz daha rahatım abi. Bak hop. Tamam Allah arkamdan gelmiş ama. İsme bak. Yuvi. Ayıp etti vallahi ayıp etti. Hop şunu alalım abi çok iyi. Ah ya yanlış yere kilitleniyorsun ama ya. Hileye bak abi. Hilenin bile iyisi denk gelmesi lazım. Böyle olmaz ki. Dur bakayım biraz daha para kasayım abi. Şey alayım bari. Görünüm alabilirim abi. Bir 100 para daha lazım sadece. Hemen şöyle geri girdim bakalım. Yeni silahımı aldım ve Uzi. Hadi bakayım. Oo 12.5 12.5 vuruyor ve bayağı seri sıkıyor. Ama öldüremiyor. Niye ölmedi bu adam? Bayağı yavaş öldü. Hop bunu aldık. Tamam. Her bir şarjörde neredeyse bir kişi öldürüyoruz ama silahlara alışamıyorum abi. Gerçekten bence en iyi silah oyunun ilk silahı olabilir ha. Ciddi diyorum bak size. Hop burada birisi var abi. Ne yapıyorsun kardeşim ha? Hileyiz oğlum biz. Allah Allah. Hile adamdan saklanıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Tamam güzel onu da aldık. Şu yukarıda bir sürü kişi var. Dikkat edin onlara. Arkamız boş mu? Tamam görüyoruz abi herkesi. Abi çok iyi ben bu arada. <laughs> Harbiden. Hop zıplaya zıplaya vurur muyuz? Vuramadık. Allah o bizi vuruyor galiba ama. Oh dibimde dolu. Abi. Ya ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Baksana bu 3 silah abi 99 Robux'muş. Mesela bu üçü de 149 Robux'muş. Bu üçü de 199 Robux'muş. Ben gittim bir tane saçma sapan silaha. <laughs> Hop geri geldik. Neyse. Gel abi gel abi. Bana para lazım arkadaşlar. Oo saklanıyorsun. Ayıp. Kim vurdu be beni? Duvar arkasından vur. Oğlum öyle bir hile yok. Bu adam harbi daha kendi de hile açmış ekstra. <laughs> Bak öndekini vurmak yerine ta arkadaki adama kilitleniyor. Hileye bak. Hile de bir garip. Tamam dikkatli ol abi. Allah başkasına kilitlenip durma ya. Abi hile şaşırıyor. Kimi vuracağını şaşırıyor abi hile. O kadar fazla insan var ki. Bak orada birisi var ama ona kilitlenirsem şu an vuramam zaten. Hop birini aldık. Hop seni de aldık güzel. Gel abicim. Hop. Ah be. Only combat gitti vurdu bizi abi. Hop tamam. Takipçiler bir tık daha mı iyi oynuyor acaba? He? Bilmiyorum ya. Yoksa takipçiler hileye zaten aşina mı? Yani bilemiyorum. <laughs> Burada oyunda Space'le dash atabiliyormuşuz abi. Yeni öğrendim bunu. Çok iyi. Baksana dur yapamadım. Öldüm. Egemen ya bir dur da yapayım öğreteyim ya. Bir bakayım ya. Bak şöyle abi. Ufak bir dash atabiliyormuşuz. Çok da önemli değil ama. Hop hemen şunları kasalım abi. Tamam güzel. Egemen misin sen? Emirmiş bu. Tamam güzel. Hop buradan biri daha var. Aldık. Çok iyi. Bir şarjör yetiyor abi bir kişi almaya tam. Bak yine farklı kişi kilitleniyor. Abicim bak duvar arkasında kilitleniyor ya. Böyle bir hile görmedim vallahi ya. Diyor en keko hilesi olabilir gerçekten. Ama iyi çalışıyor bazen de. Acaba bunun daha da abartılı versiyonu var mı? Ne bileyim böyle wall hack'li molekli değil de direkt abi duvar arkası vurmalı. Buna çünkü abi sadece kitlenme ve wall hack var. Bir de duvar arkasından vurup ne bileyim adamların yanına ışınlansak falan yani birazcık abartı olabilir mi bilmiyorum. <laughs> Allah bak yukarıdan sıkıyor. Bu arada şakasız en iyi yer yukarısı abi. Eğer yanında kimse doğmazsa bayağı şanslısın orada. Çünkü kimse seni kolay kolay göremiyor ama herkesi sen görüyorsun abi rahatlıkla. Abi bak yine önümdekine kilitlenmiyor. Arkadaş dur yeni silah alacağım abi. Biraz daha XP kastıktan sonra. Hop bunu aldık tamam. 2 kill mi aldım? İkisini de ben vurmuşum. Nasıl olduysa abi hile bazen iyi çalışıyor. Neredeyiz be? O kadar köşede doldum ki insan görmüyorum. Ben şunları öldüreceğim ya. Şunlar iyi XP veriyor yalan yok. Ya da şunu da vurayım gel. Gel bakayım. Çocuk adam. Zınk. Ölmedi be. Beni öldürecek manyağa bak. Heh öldü. Legends bebek isimlere bak. <laughs> Değil mi? Bu arada tekrar hatırlatmış olayım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hem böylece benim bayağı bir moralimi yükseltmiş oluyorsunuz. Hem de CVC'mizi anlamış oluyorum. Hop tamam güzel. Şunları hemen XP kasalım abi. Yeni silah alacağım çünkü. Bak ta nerede adam var ya. Bak oradaki de bana sıkıyor. Ayıp be. <laughs> Hop vur abi. Öldü mü? İkisi de birbirini öldürdü ha. Ben hiçbir şey yapmam. Nereden vurdu? Yine buradan vurmuş. <laughs> Heh gel ne oldu şimdi? He, ne oldu? Oradan bana sıkıp sıkıp duruyordun. Ne oldu şimdi? Bak yine geldi. Ama koruma kalkanım var. Hile. Bana ne? <laughs> Hile diyorum bir daha. <laughs> Allah Allah. Abi bu adamların kesin hile bu arada harbiden ya. Böyle olmaz abicim. Bu kadar belli etmeyeyim bari. Baba baba. <laughs> Bu arada kendimde bazen korkuyorum abi. Bir anda zınk diye arkaya dönüp sıkmaya başlıyor ya otomatik. O zaman abi ben bir tık tırsıyorum yalan yok. Zınk buradaymışsın abi. Tamam bunu da aldık. Şu an önümüzde kimse yok diyecektim. Beni vurdu. Son bir kişi daha alınca abi yeni silah daha geçeceğiz. Hadi bakalım onu da deneyelim hızlıca. Ve tamamdır yeni silahımızı açtık abi. Şimdi önce onu almaya gideceğim. Cidden şu ana kadar aldığım silahların hepsi bence kötüydü. En iyisi abi ilk baştaki silahtı. Ama farklılık olsun diye bunları deneyip duruyorum sadece. Baksana abicim bu ne? Hemen şöyle bir menüye gidiyoruz. Ve bir tane de kıyafet alacağım abi silahlarımız için. İlk önce hangisini alacağım be ben? Tommy. Tommy silahını alabiliyorum diyordu abi. 75 bin. He bak 15 bin. Bu ne be? Buraya gelmiş Tommy niyesi. Bir garip artıyor abi burası. İlginç. Hemen bir daha abi şuradan bir kıyafet alalım. <laughs> Kıyafet alalım diyorum. Dur bakayım hangisi kaç para abi? 1000 paraymış ikisi de. Şunu alalım o zaman ve siyah mı geldi gerçekten? Emin miyiz? Abi şaka mı bu? Vay arkadaş siyah geldi ya. Nasılsınız arkadaşlar? Hadi gidelim. Gelin dövüşmeye devam.
<laughs> Gele gele en kötü silah şeyi geldi ya. Ama bir şey değil mi? Bu silah güzel benziyor ha. Dur bakayım. Hadi bakayım abi. 9.5 9.5 vuruyor ama ya. Çok az vuruyormuş abi. Bu ne? Aşırı az vuruyor. Tamam. Zıng zıng zıng. Yok. Bir şey değil mi? Oyunda ilerledikçe daha kötü silahlara geçiyorsunuz arkadaşlar. Ciddi diyorum bak. Harbi diyorum bu kadar olmaz. Öl ama artık. Lütfen ölür müsün? Beyefendi lütfen ölür müsünüz? <laughs> Bir şey diyeyim mi? Ben gerçekten en baştaki silaha dönüyorum abi. En güçlüsü o. Hiç uğraşmaya gerek yok. Nerede abi? Aha da bu. Gel bakayım gel. Hepiniz hile açmışsınız zaten ya. Video trollüler abi. Böyle bir şey olmaz. Hop oradan birini alamadık mı? Kaç kez de sıkacağım be ona. Baba bak kime sıkacağını delirdi. <laughs> Ama bak bazı şeyler harbiden hatalı çalışıyor abi. Kime vuracağını şaşırıyor abi gerçekten. Hop. Gel bakayım. Aldık seni de. Orada birileri yokmuş ya. Ölmüş. Arkadaş. O zaman isterseniz yavaştan videonun sonuna gelelim ama bitirmeden önce söylemem gereken birkaç şey var. Bugün saat akşam 6'da ikinci kanalda yeni bir video yayınlanacak. Onu da izlemek istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten veya YouTube'dan oyuncu yazarak onu da izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Ve eğer video beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın ki sevip sevimizi anlamış oluyorum. Hem böylece moralimi de yükseltmiş oluyorsunuz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Zınk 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 zınk.